Ne diyorsun sen oğlum? Ben bunu ama hatırlıyor gibiyim ya. Ananı sikeyim. Abo! Bu nasıl bir şans lan? Vallahi girerdi ha. <laughs> Böyle bir şey yaşta altıma sıçarım. <laughs> Ayılar bir de hızlı oğlum. Amına koyayım, vuruyordu ağzına. Vallahi vuruyordu.
I know.
Şey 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 şey. Timsah timsah değil mi? Oğlum düşersiniz lan. Yanlış atlayacak değil mi?
Wow.
O siktir. <laughs> Bebe bok yoluna gidiyordu la.
Are you ready for
Not attached, attached. Ha, birbirlerine bağlı değiller mi? Hayır, şeye bağlı değil. Gidecekleri şeye sadece arkadaşına tutunacak.
one run? Yes. Three, two, one, go. Run, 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 run.
Asiktir. Asiktir. La tutunun la tutunun la. Ee, nereye inecek oğlum? İnecek yer yok ki. Sağa mı gidecek? Sağa gitmesi lazım. Buraya giderse ölürler.
Ne diyorsun oğlum sen na? Sakın bırakma. Sakın bırakma. Bırakırsa var ya Allah korusun. İkisinin de bırakmaması lazım. Paraşüt diyor lan, ne paraşütü oğlum? Dayı azıcık sabret, azıcık sabret. Var ya o parmaklarım var ya, adamın pantolonunu deler öyle tutarım. O parmaklar açılmaz baba. Bırakamazsın. Ölüm korkusu. <laughs> Adam bu arada burada çok kötü düşecek. Çok kötü yere vurur. Çok kötü. Bir şey yapın. Adam laps diye yapışacak yere ha. Sülük gibi amına koyayım. O <laughs> yine iyi, yine iyi. <laughs> Oo. Bunlar bir daha bunu yaparken var ya elli kere kontrol eder ya beş yüz kere kontrol eder. Kamera olmasa kimseyi inandıramaz ha. Şuna bak. Ulan kaçın, nereye kaçacak? Kaçacak yer yok ki. Dağdalar, kayalıktalar. Oğlum bebeğe bak, bembeyaz oldu lan bir anda.
Kaç dakika sürer lan bu?
Where is Afis? Okay, okay.
Kor, çok korkarsın la. Bir şey olacak mı diye, yani daha yüklü bir şey mi geliyor diye.
Oh no!
Onları sikeyim. Ne oldu lan? Ne patladı lan orada? Bu taşıyan sistemin elektrik kablosu mu patladı? O ne la?
Oh no! Is he safe?
Allah'tan üstünde değil lan adamlar.
Oh no! Yeah, yeah, someone is taking care of.
Açılmadı sandım la. Bir şey, hatalı bir şey oldu sandım. Anca açıldı bu arada ha.
Caleb sitting here trying to get lucky, double up, pulled up to the bait site, and the guy, Brett, he seen something on
Selamlar Mert. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler.
there. Caleb said, "We scared mom." I said, "You only live once."
Bu ne oğlum?
I'll shoot him. I didn't want to shoot you. Where's that knife? I dropped it. Cut my finger on it. And I cut my other.
Adamlara hiçbir şey olmadı ha. Harbi ölümle yüz yüze gelmişler la. Kesin çığ yaratacak ya. O ne lan orada bir... Ananı avradını. Ananı avradını.
Aa. O alttakilere kadar geldi. Altta pistteki herkese kadar. Ölmemiştir. Bence ölmemiştir bir kayaya falan girmediyse ya. Bir şeyin içinde kalmadıysa. Bence bir şey olmamıştır. Ben bunu hatırlıyorum gibi. Adam yanlışlıkla çarpıyordu, devriliyordu değil mi hepsi? Amına koyayım, tüm fabrika yıkıldı. Amına koyayım. Domino gibi domino. Hepsi gitti lan. Abo. Adam kurtulmuş, hiç kimseye bir şey olmamış. Ne diyorsun lan sen? Ana, adamın sadece kafası mı yarılmış? No injury istiyor lan. O forklift'tekini forklift korudu da o köşede biri vardı. Forklift korumuştur orada da. Köşede biri vardı, onu diyorum ben. Bunu sigorta karşılıyor. Bunu sigorta karşılar tabii ki de. Kesinlikle karşılıyordur. Tren mi geliyordu? Bunu hatırlıyorum. Bunu hatırlarsınız. Bak izle.
Felipe, se, se o
Son salise kurtuluyor bebeler.
trem aparecer, a gente morre, tá ligado, né? Vai pedalando, velho. Voado. Nossa, ele, hein?
Bak göt korkusuyla nasıl koşuyor bak. O, o an var ya. O sokak köpeği kovalamasının on kat hızını düşün.
Minha bike. Será que pegou ela?
Oh yeah. Oh yeah, dude. Holy sh- It's cold, bro.
Ana bu yine benim olduğum şeyle, bunu hatırlıyorum ben.
Bu adamların başka videosu yokmuş. Şunlar çok güzel ya.
These are the craziest nature videos.